Elektrikler kesildiğinde bir anda dünyamız kararır, ne yapacağımızı bilemeyiz. Çünkü ona çok bağımlı hale geldik. İşte bu noktada bize kimler yardım ediyor? Elektrikçiler.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Maltepe İstanbul'dan sesleniyoruz. Emre Elektrik firmasına konuk olduk ve firmamızın sahibi Sayın Harun Tekeş ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada tabii dedik ya yılların tecrübesi. Çünkü bu sevda çocuk denecek yaşta başladı. Ve 2005 yılında da bu güzel mekan resmi anlamda bizlere sunuldu. Anlatalım mı? O geçmişe dönelim mi beraber?
İyi olur. 90 senesinden bu yana hizmetlerimizde varoluşumuz ve 2005 yılında Emre Elektrik adı altında bir marka oluşumuz ve bugünlere gelişimiz, müşteri memnuniyetimizle beraber en ön safhalarda olmaya gayret ediyoruz. Biraz daha çabalarımızla biraz daha ileride gitmek için gayret ve sarf ediyoruz zaten. Gayret sarf ediyoruz.
Süper uzman kadromuzla birlikte demek istiyorum.
Uzman kadromuzla tabii ki 7 kişilik bir ekibimizle beraber kaliteli hizmet, kurumsal firmalara hizmetlerimiz, varoluşumuz, yeni teknolojiye ayak uyduraraktan yapılan hizmetler, müşteri memnuniyetimiz yine en ön plandadır zaten.
Neler yapıyoruz peki hizmet olarak?
Şu an zaten yenilikçi ve teknoloji olaraktan LED aydınlatma üzerine ağırlıklı çalışmalarımız var. Bunların üzerinde işte kurumsal firmalarda işte ofisler, yeni şantiyelerimiz, villalar, villa projelerimiz var, konut projelerimiz yine aynı şekilde, fabrikalar yine aynı şekilde, bankalar, evet bankalar aynı şekilde.
Bankalar, <laughs>
Bunlarla beraber işte biraz daha büyümeye çalışıyoruz. Ama yenilikçi bir ekibiz, genç ve dinamik bir ekibiz. Ve hizmet saatlerimiz 24 saat boyunca hizmet şekilde kesinlikle sınırlamadık çünkü bu konuda. Yani bir telefon kadar yakınız.
tüm konuklara.
Herkese, konuklarımıza da tabii ki bu arada bunları belirtiriz. Herkese hizmet etmeye çalışıyoruz yani.
Süper. Burada anladığım kadarıyla gerek bireysel anlamda gerekse kurumsal anlamda çoklu hizmette varız. Kısaca ister bir tane ister 100 tane işi çok rahatlıkla uzman kadroyla yapıyoruz dediniz.
Evet, aynen bu şekilde yapıyoruz.
Burada anladığım kadarıyla teknolojiyi çok yakından takip ederek en son teknolojik ürün yelpazeleri alanındaki ünlü markalarla birlikte bizlerle buluşturuluyor. Hani derler ya, doğru malzeme, doğru eller ve tabii ki sınırsız hizmet.
Evet, doğrudur. <laughs> Doğru. Hizmet. Aynen o şekilde.
Burada LED ışıklar, aydınlatmalar olarak varsınız. Onun dışında gene alarm sistemlerinde değil mi varsınız?
Alarm sistemlerimiz var. Güvenlik alarm sistemleri, kamera ve üzerine güvenlik sistemlerimiz. Bu yeni tabii ki onlar var.
Sigortalar.
Akıllı binalardaki görüntülü diyafon sistemlerimiz yine mevcut. Bunlarla yapıyoruz.
Şu an akla gelebilecek işte zayıf akım mesela, işte yangın, işte telefon, data, bilgisayar, bu tür sistemlerin kurulumları, ses sistemlerinin kurulumları, bunların hepsini aynı şekilde hizmet etmek için varız yani.
Hı hı. Gayret ediyoruz diyorsun.
<laughs> Hizmet etmek için varız.
<laughs> Peki bu hizmeti sadece Maltepe ve civarına mı veriyorsunuz?
Bölge olaraktan Marmara bölgesinde olduğu gibi hizmetlerimiz mevcuttur. İstanbul dışında da tabii hizmetlerimiz mevcuttur. Sadece bölge olaraktan sınırlamayalım. Tüm Türkiye genelinde yapılan işlerimiz vardır. Yani bölge olaraktan sınırlamayalım. Maltepe'nin ve civarında, tüm Marmara bölgesi, İstanbul dışı, bunların hepsinin hizmetlerimiz mevcuttur yani.
Süper, tüm konuklara bir alo kadar, bir tık kadar yakınız diyorsunuz.
Yakınız, evet.
Gerek bireysel, gerekse kurumsal anlamda. Burada tabii hani biraz evvel dedik ki doğru malzeme, doğru eller ve tabii ki sınırsız hizmet. Ama yine de soracağım, diyeceğim ki Emre Elektrik olarak yaptığınız işlerin ne kadar arkasındasınız?
Sonuna kadar arkasındayız. Kesinlikle işimizi bitirmeden bırakıp gitmek denen bir şey yoktur. Son anına kadar hizmet verip işi teslim ettikten sonra dahi garanti süremizde bu işleri devam ettirip yani işleminin sonuna varan sonuca ulaştırıyoruz, evet.
Sonuca ulaştırıyoruz diyorsunuz. Yani yapana kadar değil, Emre Elektrik burada var olduğu sürece tüm konuklara biz buradayız diyoruzu anlıyorum ben burada.
Sürece biz buradayız. Her zaman buradayız yani.
Peki bizler, yani nihai müşteriler olarak tüm Türkiye olarak gelecek bu soru, özür dileyerek. Bizler sizleri tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim?
Öncelikle şöyle söyleyeyim size, elektrikçilik piyasasında belgesi olmayan kişileri çalıştırmayalım. Öncelikle belgeli olan kişileri, elektrik yetki belgesi olan kişileri tercih edip ve bir iş yeri sahibi olan kişileri, yani bir iş yerlerini tercih edilmesi lazım. Şu an bu konularda en büyük sıkıntımız bizim taşeron firma olaraktan işe başlayıp da işi yarım bırakıp giden kişilerden bizim en büyük şikayetimiz. Bunları bir kere kesinlikle yaptırmasınlar.
Hı hı.
Sizlerin vasıtasıyla da bunu tüm Türkiye'de belirtmiş olalım.
Hı hı.
Yani öncelik yetki tabii kurumsal firmaları tercih etsinler.
Kurumsal firmaları tercih etsinler.
Yani biz her zaman işimizin arkasındayız. Hiçbir işimizi yarım bırakmadık. Çok şükür bugüne kadar da öyle bir şey olmadı. Bundan sonra da inşallah da öyle bir şey yaşamayız. Öncelik bunları tercih etmelerini söyleyebilirim yani.
Ben buradan görünmeyen kardeşlerimize, emeği geçen tüm uzman kadronuza da diyorum ki emeğinize, yüreğinize sağlık olsun. Çünkü gerçekten bu iş bir ekip işi.
Evet.
Yıllara varan kaliteniz 2000, çünkü 5 yılından itibaren kurumsal anlamda bizlere cevap veriyorsunuz. 12 yıldır değişmeyen tek şey gördüğümüz kadarıyla kalite, güven ve müşteri memnuniyeti oldu.
Müşteri memnuniyeti, evet.
Ve diliyorum ki bu keyifli değerler gülen yüzünüzle birlikte nice 12 yıllar, 22 yıllar boyu bizlerle olsun.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan bu arada.
Çok sağ olun.
Bizimle konuk ettiğiniz için Bu hizmeti bize de sunduğunuz için ve insanlara bizi açılmanız için çok çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Nice başarılı yıllar diliyoruz biz de tekrar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Maltepe İstanbul'dan Emre Elektrik firmasına teşekkür ederek ayrılıyor ve başarılarının daim olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.